Ha abi. Ferdi bir telefon etmem lazım. Abi yarın sabah artık ha. Şimdi Ferdi. Abi benim başımı belaya sokma ne olur ya. Oğlum buradan çıkınca otel müdür olmak istemiyor musun? Abi. Yani şimdi ayıp olmasın ama. Sen nereye çıkıyorsun ya? Çıkmayacaksın ki. Ferdi şu telefonu bul bana. Yoksa zoodaki sigaraların var ya. Yok canım. Döşeğin içinde. Ya abi sen Onların nerede? hepsini yakarım. Kimdir? Alo. Benim Ali abi. Nasıl gidiyor? Ne oldu Ali abi? Çok mu duygulandın? O yüzden mi konuşamıyorsun? Çok mu özledin? Mi? Cengiz kapatıyorum. Kapatma Ali kapatma. Kaparsan yalnız kalırım. Eski günleri hatırlarım. Sonra müdüre çıkarım ki o da artık bizden sayılır. Ona derim ki gel senle 18 Eylül 97'ye dönelim. Soygun gecesine. Kendini de yakarsın. <laughs> ya Ali bir günde akıllı bir şey söyle ya. Siz zaten yaktınız beni. Mesele sizi de benle yakmak. Delil yok elinde. Ramiz dayı isterim. Bakarsın verir. Ha tabi seni çok seviyorsa vermez. Seviyor mu? Yarın oradayım. Abim benim. Herkese benden selam. Ali Kırgız. Sen kendin gelir miydin içeri abi? Doğruyu söyle. Yok ya. Ne geleceğim bana? Ömer'e gitmedin sen. Sen gittin mi? O da doğru. Ne arkadaşız ha. Herkes birbirine ihanet etti. Ömer dışında. Oraya girince Ömer'i anlamaya mı başladın? Neler yaptık ha Ömer'e? Nasıl oldu lan? Nasıl bu kadar iğrenç olduk biz ha? Hadi ben aşkım için yaptım. Sen? Başlatma aşkına Cengiz. Sen aşkın için falan bir bok yapmadın. Biz üçümüz. Böyleydik. Böyle. Böyle. Hatırladın mı? Tabii. Ha, öyleydik. Ben senin Ömer'e bakışını fark etmedim mi lan? Sen Ömer'i nasıl kıskandın? Benden kaçtı mı sandın? Aşk içinmiş. Sen Ömer olmak için hepimizi, yok Serdarmış, yok Eyşan'mış. Onlar kimler? Biz, biz. Sen bizi sattın, pusht. Ömer olmak için. Şimdi Ömer oldun da. Ömer gibi de çubuğum hapiste. Vay be. Amma içinde tutmuşsun Ali abi. İş istemek için kapıma geldiğinde deseydin keşke bunları. Mert adamsın ya. Paraları tüketip kucağıma geldiğinde deseydin. Reis, oğlum. Boş konuşuyorsun, boş. Her şey seninle başladı koçum. Allah'a şükür senle de bitiyor koçum. Oynadın, kaybettin. Şimdi dön hücrene, Ölmeyi bekle. Şunu görüyor musun şunu? Bunu delip geçemezsin de artık. Kendine yeni bir efendi mi buldun? Hı? Ezel mi aldı seni himayesine? Ne oldu? İfrit oluyordun adama. Ne veriyor sana? kaça satın aldı Ali abi? Çok aşık oldu karın var ya. Ona sor. Boş ver sen onu. Ezel seni tutacak <laughs> görürsün bak benden beter olacaksın Ali. Ramiz'i salacak üstüne. Ne yapacaksın o zaman? Koşa koşa yine bana mı geleceksin? Hı? Senden kurtuldum Cengiz. Hata ettim. Bir kurşunun bir şeyin kaldı sandım. Geldim gördüm. Cengiz Atay bitmiş oğlum. Bitmiş. Doğrudur. Sen bensiz bir ayda Yok, yok lan, lan öyle yok Cengiz'in oyununa gelme, düşme tufe Ulan tefo, ulan tefo. Bu sefer var ya, bu sefer yaşatmam seni. Alo Selim, mekana gel.